Rabbim. Ne oldu? Ne oldu? Oyun mu oynuyorsun bana? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sevindin mi sen? Sevindin mi? Ay. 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 Gel. Gel. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Ne yapıyorsun bakayım? Ne yapıyorsun bakayım? Oy, oy sevindin mi sen? Sevindin mi sen? Biz geldik diye sevindin mi? Bak bak, bana ödül maması ver diyor pencereden, kapıdan. Alıştın değil mi? Alıştın değil mi? Oy, açın. O nasıl bakış? O nasıl bakış? Sevindin mi? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Mama mı istiyorsun benden? Ödül maması. Tamam. Ödül maması mı istiyorsun? Mama mı? Bak. Bak. Oh yerim seni. Yerim seni. Nereye gidiyorsun? Mama mı istiyorsun sen benden? Sen ne bekliyorsun benden? Ay yerim ben seni. Aşkım. Bak. Ay sevindin mi? Sevindin mi? Ne anladın? Ne anladın sen şimdi? Bak. Bak. Bak ne veriyorum sana. Ne veriyorum? Ay, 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 ay. Ay, al bakalım. Al.